Ece Erken'in eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu, Yeşilköy'de sahibi olduğu restoranda yirmi yedi Ocak akşamı uğradığı silahlı saldırı sonucu yaşamını yitirmiş. Eşinin ani vefatıyla zor günler geçiren ünlü sunucunun en büyük destekçilerinden biri şarkıcı Seren Serengil olmuştu. Erken'i bir an olsun yalnız bırakmayan ve destek olan Serengil, son hamlesiyle herkesi şaşırttı. İşte detaylar. Haziran iki bin yirmi bir'de sürpriz bir şekilde nikah masasına oturan ve evlendiklerini mutluluğumuzu sizinle paylaşmak istedik. Yanımızda olan herkese teşekkür ederiz mesajıyla duyuran Ece Erken Şafak Mahmutyazıcıoğlu çiftinden Beşiktaş Kulübü'nün eski yöneticisi ve avukat Mahmutyazıcıoğlu, nikahtan yedi ay sonra Yeşilköy'de bulunan balıkçıda uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmişti. Eşinin ölümünü canlı canlı izledi. Acı olayın ardından Beyaz T V'de Bircan Bali, Arto Dalga ve Seren Serengil'in sunumuyla ekranlara gelen Söylemezsem Olmaz programında, Mahmutyazıcıoğlu cinayeti ve eşi Ece Erken'in son durumu hakkında çarpıcı yorumlar yapılmıştı. Seren Serengil, şüpheliler yakalandıktan sonra Ece biraz sakinleşti. Korkunç bir şey. Bir kadın düşünün, kocasının ölümünü haberlerde canlı canlı izledi. Bu cinayetin tasarlandığı çok net ortada. Sürekli adres değişikliği yapmışlar. Emniyet bir kişi hariç hepsini eş zamanlı yaka- Adalet sistemi çalışıyor. O da yakalandığı zaman tamamen iş çözümlenecek demişti. Ünlü sunucu, İnsan kocasının ölümünü seyreder mi? Bu konunun muhatabı Şafak'ta değil, avukat sıfatıyla olayın içerisinde. Adamla derdin varsa avukatını neden vuruyorsun? altmış beş bin T L konusu değil, arkasında başka şeyler var. altmış beş bin T L'yi paylaşmak için o kadar insan oraya gitmezler ifadelerini kullanmıştı. Uyanmak istemiyor, Serengil, Ece hiç kendinde değil. Şüpheliler yakalandıktan sonra Instagram paylaşımı yapabilecek gücü kendinde bulabildi. Hiç hali yok. O kadar çok ilaç içiyor ki kendine gelmemek için. Hatta doktoru uykusunda kalbi durur. Bunu asla kullanmayacak diye uy- uyanmak istemiyor, hatırlamak istemiyor. O kadar kötü durumda. Evde her gün dua okutturuyor. Elinden eşinin fotoğrafı düşmüyor. Ece'yi zor bir süreç bekliyor. Allah sabır versin şeklinde konuşmuştu. S E R E N G I L I N doğum gününe katılmıştı. Erken'i bu zor günlerinde yalnız bırakmayan ve yanında olduğunu her fırsatta dile getiren Serengil, Nisan ayında elli bir yaşına bastı. Serengil'in evindeki kutlamada bir süre önce eşini kaybeden Ece Erken de yer almıştı. E C E Y'yi sildi. Tüm bu yaşananların ardından Seren Serengil ile Ece Erken arasındaki arkadaşlık bozuldu.
Seren Serengil, Ece Erken'i takip etmeyi bıraktı. Konuyla ilgili bir takipçisinin sorusuna da öyle uygun gördüm cevabını verdi. Bu hamle sonrası Erken de Serengil'i takip etmeyi bıraktı. İkilinin arasının Ece Erken'in ilk olarak söylemezsem olmaz yerine Alişan'ın programına konuk olması nedeniyle açıldığı iddia ediliyor. Ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Şimdilerde zor günleri atlatmaya çalışan ve eşinin mirasını reddeden Ece Erken, sosyal medya hesabından Mahmutyazıcıoğlu soyadını da yaşananlardan sonra bazı akrabalarıyla aynı soyadını taşımamak için diyerek silmiş. E C E D E N A L I Ş A N A, sen olduğun için geldim. Birkaç gün önce de ekranlara döneceğini açıklayan Erken, yaşadığı büyük acının ardından Alişan'ın programına konuk oldu. Erken canlı yayında da daha hazır değilim aslında ama sen olduğun için geldim. Bizim hukukumuzu tüm Türkiye biliyor demiş.